Geçen hafta size anlattım ki üçüncü Selim'le başlayan, Selim-i Salis'le başlayan bir bozulmanın nihayet ikinci Mahmut'ta Tanzimat Fermanı'yla resmileşmesinden sonra her safhada biraz daha İslami hüviyetten kaçarak Avrupa'yı iktibas istikametinde adım atılmak mevsimi başlamışken, vetiresi başlamışken, Kemalistçe süreci başlamışken, sürde geç. Kemalistler insan topluluğuna bir sürü insan diyor. Çünkü insanları hayvan gözüyle görüyor. Sürü hayvan topluluğudur. Veya bir yığın insan diyor. Yığın camit, cansız varlıklar için, eşyayı tabii için bir yığın taş dersin. Bir yığın insan denmez. Türkçeyi mahvettiler. Allah kahretsin bunları inşallah. İslah olacakları yoktur. Benim ümidim yok. Genç, bozuk kafalarda ümidim var da kartlaşmışlarda ümidim yok.